Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, değişik bir model çalışacağız. Farklı, aslında çok da kolay, çok da gösterişli bir model çalışacağız bu şekilde. Bunu ben e, bu şekilde çalıştım. Biraz sizler için örnek çıkarttım, ayarladım. Bunu polyester iplikle çalıştım. Leylak marka olması lazım. Ve on dokuz numara tığ kullandım. sıfır altmış beş milimetre tığ kullandım bunda. Görünmüyor. Şimdi sizlere daha rahat görebilirsiniz diye bu şekilde bir e, merserize pamuklu bir iplikle çalışma yapacağım. Bu biraz daha kalın. Bu ipten biraz daha kalın. Bunu da on beş numara tığ kullanarak çalışacağım. E, modelimiz aslında şuraya kısma kadar geldiğinizde hemen çıkmış oluyor. Yani tamamı belli olmasa da hep aynı şeyi tekrar ederek gidilen bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına başlayabiliriz. Şimdi öncelikle bir zincir çekeceğim. Başlayacağım. Şu boy kadar, şurası kadar zinciri yapacağım ilk önce arkadaşlar, şu kısmı kadar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz zincir çektim bu şekilde. İpimi de şu şekilde yapıp parmağıma doluyorum. O zaman e, tekrar sarmam gerekmiyor. Daha rahat çalışıyorum o zaman. Şimdi buradan dört tanesini bırakacağım ya da dört zincir yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum arkadaşlar. Ve iki de çekiyorum. Sonra bir tane zincir yapıyorum. Bir tane bırakıyorum arada. Bir sonrakine batıyorum. Ve yine bir, iki de çekiyorum. Şimdi aynı şekilde bir zincir, arada bir tane bırakacağım. Bir sonrakine batıyorum. Üç tane bu şekilde küçük kafes yapıyorum buraya. Daha sonra bununla beraber yedi tane trabzan yapacağım ikili. dört, beş, altı ve yedi. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum. Beşinciye batıyorum. Yandakine batarak yine bir tane sık iğne, tekrar yandakine batarak üç tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonra bir, iki, iki, üç zincir, iki tane zincir bırakıyorum. Üçüncüye batıp bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Yine yedi tane ikili trabzan yapacağım buraya. beş, altı ve yedi. Sonra şu arayı yapacağım yine. Şunun aynısını. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncü, beşinciye batacağım. üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye batıp bir, iki, yine üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç, dört, beşinciye batıyorum. yedi tane ikili trabzan.
Evet arkadaşlar, yedi tane trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yandaki zincire batıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, beş zincir yapıyorum. Dönüyorum. İçine batıp sık iğne ile bir, iki, beş zincir. Yine içine batıyorum. bir, iki, üç, beş zincir. Yine aynı yere batıp sık iğne ile kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir. Aynı göze batıyorum. bir, iki de. Tekrar aynı yere batıyorum. iki de. Şimdi buraya iki tane yaptığım için burada iki tane boş bırakacağım. beş tane trabzan yapacağım buraya. dört, beş. Şimdi iki tanesi boş kaldı burada. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Gözün içine batıyorum. Bu sefer bir, iki, üç seferde çekiyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Bir tane alıyorum başta. iki, iki şeklinde çekiyorum. Sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Aradaki üç zincir vardı şu arada. Onun içine batıyorum. bir, iki, üç seferde. Tekrar bir tane daha bir, iki, üç seferde çekiyorum. Şimdi deseni bu tarafa doğru kayıyor arkadaşlar. Onun için şöyle kayarak gidiyor. Yani buradan kaydırmış oldum desenimi. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş üzerine alıyorum. Buraya batıyorum. bir, iki, iki de çekerek yine başta iki tane trabzan kalana kadar yedi tane trabzan yapacağım toplam. iki, beş de buraya. Yani şu kısmı tekrar edeceğim arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan kısmı. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı aynı şekilde çalıştık. Aynı bunu yaptığım gibi. Yine yedi tane de trabzanımızı yaptık burada. Ve iki tane trabzanım kaldı. Bir zincir çekiyorum. Son trabzanıma batıyorum.
Burada küçük kutucuklar yapmıştık. Bir zincir, bir tane de ikili trabzanlı. Onları yaparak gidiyoruz başa kadar. Başa geldiğimizde de bir zincir bırakıp bir diğer zincire batıyoruz. Buradakini tamamlamış oluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir yapıp dönüyoruz. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. Bir zincir. Tekrar. Şimdi yine yukarıya kayacağım için bir zincir, bir tane bırakıp bir sonrakinin içine batıyorum. Ve yine beş tane trabzan buraya, üç, dört ve beş. İki tane de gözün içine batıyoruz. bir, iki tane. Sonra şu sırayı tekrar edeceğim. Alttaki sırayı. bir, iki, üç, dört, beş. Üçlü zincirin olduğu yere batıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Diğer göze bir, iki, üç tane de sık iğne buraya yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, beş zincir, bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Yine bunu tekrar ediyorum. Yukarıya kadar aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı şekilde yaparak başa kadar geldik. Yani iki tane şu motifimiz olduğu için iki kere aynı şeyi yapıp başa geliyoruz. Şimdi başta beş tane trabzanımı yaptım. Sonra burada üç zincir olan gözümüz vardı. Oraya batıyoruz. Bir, iki tane trabzanımızı da oraya yapıyoruz. Yine yedi tane trabzanım var. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp yine gözün içine batıyoruz. Şunu yapacağım tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Dönüyorum. bir, bir, iki, üç, beş.
bir, iki, üç, beş. Sonra üç tane yapıyorum pırpırımı. bir, iki, üç. Yine aynı gözün içine batıyorum. iki tane trabzanımı yapıyorum. Şu sırada yaptığım gibi. Şimdi üstüne de beş tane trabzanımı yapacağım. üç, dört ve beş. Dediğim gibi sadece şu sırayı tekrar edeceğim. Sık iğneli sıra ve üçlü trabzan olan sıra. Şimdi üçlü trabzan olan sıra. dört, beş. bir, iki, iki tane üçlü trabzan. bir, iki, üç araya. Evet. Şimdi aşağıya kadar yine aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da bu şekilde geldim. Aşağıya doğru da yine küçük kutucuklarla devam edeceğim. Ve tekrar e, bu kısma kadar kutucukla geleceğim tekrar. Şuradaki gibi gidip geleceğim tekrar kutucuklarla. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya kadar indim. Tekrar geriye geldim kutucuklarla. Burası artık şu zirve olan kısmı, modelin tepe olan kısmı yukarıya geldiğimizde zirvesi olacak. Yine sık iğneli sırayı devam ettireceğim yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da aynı şekilde sıranın aynısı gibi geldim. Uca geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi yaptım. Yok pardon, daha şey yapmadım. İki tane sık iğne, şey ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde dönüyorum köşeyi. üç, dört, beş, bir, dört, beş. Şimdi döndüm. bir, iki, üç zincirimi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü trabzana batıyorum. Şimdi aşağıya kayıyorum artık. Aşağıya doğru dönmüş oldum. Yani şu kısmı zikzak bitiyor. Aşağı dönüyorum.
dört ve beş tane trabzanımı yaptım. İkili trabzanımı. Şimdi bu gözün içine bir, iki tane trabzanımı aşağı doğru yapıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir bu sefer üzerine alıyorum. iki tane, bir, iki tane ikili trabzanım yapıyorum. bir, iki, üç. Bu yukarıya doğru devam ediyor hala. Oraya iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burada tek göz kalıyor. Bitecek artık, şu kısma geldik çünkü. Şurada bitecek motifimiz. Onun için orada burada yukarıya çıkmaya devam ediyorum. Şimdi yedi tane ikili trabzanımı yaptım. Burayı da normal yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, ikinci trabzanım üçte çekerek sonra bir, iki, üç zincir, göze bir, iki tane üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi burada yine iki tane trabzanımı yapıyorum. Bu yedi taneyi de yapıyorum. Buraya gelene kadar bunların üzerine batıyorum aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bakın iki burada arttırdım. Şimdi burada da arttıracağım. Gözün içine batıp bir tane trabzan, bir tane de zincirin üzerine. on bir tane trabzanım olacak burada arkadaşlar. Sonra yine kutucuk kısmını yapacağım. Ve bu sıra bitecek. Tekrar bunun üzerine gelince tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yedi idi, altı kalmıştı. Şimdi beş tane kutucuğum kaldı. Yine araya batıp bir tane daha trabzan yapıyorum. beş tane de bu trabzanların tepesine batarak. üç, dört ve beş. Daha sonra bir zincir çekiyorum. İşte bir, iki, üç zincir çekiyorum. Arada bir tane bırakıyorum.
Bir dakika, şurada bir tane eksik oldu. beş. bir, iki, üç zincir. Arada bir tane. Yine beş tane trabzan burada ve gözün içine iki tane trabzan. bir, iki. Burada yeni bir motife başlamış oluyoruz. Buradaki gibi arkadaşlar, şuradaki yeni bir motif başlangıcı oluyor. Şu kısmı yapmış oluyoruz. Ve burada yukarıya doğru devam ediyorum. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Araya üç tane sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tekrar üç tane sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şimdi beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. üç, dört ve beş. Sonra gözün içine geliyorum. bir, iki tane yapıyorum trabzanımı. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Diğer göze geçiyorum. bir, iki tane trabzanımı yapıyorum. Yani dediğim gibi motifin bitiş noktasındayım şimdi, şu kısmındayım. Yine beş tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Toplam yedi oluyor. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Göze batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir dönüyorum. Gözün içine yeni yaptığım göze üç tane pırpır. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, beş. Şimdi bir, iki, üç zincir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şimdi beş tane trabzanımı yapacağım. iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yapıyorum.
Bir, iki tane de araya batıyorum ve devam ediyorum. beş tane trabzan yapacağım. Böylelikle bu gözü kapatmış oldum arkadaşlar. Bu motifi bitirmiş oldum şu kısmını. Burada yine arttıracağım. Yukarıya doğru kaydıracağım. İki tane trabzanımın tepesi kalıyor. Bu kısmı yine yapıyorum aynı. Şurada tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kısmı aynı çalıştım. beş zincir, iki trabzan, üç zincir, trabzan, beş zincir. Şimdi buraya geldim. Yeni motifin başlangıcına. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Gözün içine batıyorum. bir, iki, üç de çekerek bir tane daha aynısını yapıyorum. bir, iki, üç, iki trabzan bırakıp üçüncüye batıyorum. iki de çekiyorum. Şimdi dediğim gibi şu motifin bir ikinci sırasını yapıyorum buradan. Şu kısmı çalışarak aşağıya ineceğim artık. Burada dört tane kutucuk kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde geldim. dört tane kutucuğum kaldı burada. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Dönüyorum. Bakın şimdi ilk kutucuğu yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi döndük. bir, bir zincir. İkinci kutucuğumu yapıyorum. Bir zincir. Üçüncü kutucuğumu yaptım. Yani ilk baştaki sıranın aynısı olacak. Yani şu sıraya gelmiş oldum yine. Aynısını yaparak yukarıya doğru çıkacağım. İlk sırada yaptığım gibi. Bir tane içine sık iğne, ikili trabzan. Toplam yedi tane trabzanım olacak. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı baştaki sıranın aynısı şeklinde yaptım. Şimdi iki tane trabzanımı bıraktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi trabzanımı yapıyorum. Burada üç tane trabzanım kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Son trabzanın içine batıyorum, tepesine dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş pırpırlarımı yapıyorum. bir, bir, iki, dört, beş. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı gözün içine batıp iki tane trabzanımı yapıyorum. Yani böylelikle yukarıya çıkmaya başlıyorum. Şu ikinci sıramı yapacağım artık. Aynı bu şekilde aynı şeyi tekrar ederek arkadaşlar, bu kısmı tekrar ederek bu şekilde devam ediyoruz ve modelimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Yan yan gidiyor. Ee, o kendiliğinden her motif aralığında aynı şeyleri yaptığımızda, şu kısmının aynısını yaptığımızda bu şekilde devam ediyor desenimiz. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. İsterseniz bu tarafa doğru da genişletebilirsiniz bu modeli. Ee, değişik bir model olduğunu sanıyorum. Sizler de umarım beğenirsiniz ve severek yaparsınız. Ee, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.